Selamünaleyküm dostlar. Ekip dedik.
Bak,
Yusuf var, Deniz var, Deniz var, Kutay var.
Merhabalar.
Evet, merhabalar.
O Franco Baba burada.
Orman mı darlıyor?
Yusuf Bey lütfen
Peki. Beni darlan
Gel.
Şaka gibi. Git başımdan.
Neden?
Gir. Gir gireriz gireriz.
Niye istersin ki ben?
Gir. Ona gir.
Sinyalci mi bunların ne?
Çektim interneti.
Sinyal mi?
Gir gir ona gir abi.
O nane yedi o.
ben de bana dedin zannettim gir diye.
Ay.
Yok ben gördüm haritadan geldiniz de.
Vallahi biraz
Yoksa
Ben de
çabuk
geri vites yapıyordum tam.
pardon vallahi canı görmedim.
Kutay da gir deyince gir abi deyince bana diyor zannettim.
<laughs> Abiler karıştı diyorsun.
<laughs>
Amon geliyormuş oradan ben Kutay
Burada.
Burada kimse yok, ben bir tırstım buradan.
geliyor zannettim.
Ha.
Bilmiyorum.
Ölüm sessizliği var çünkü. Ben şurada bekleyeyim, şu bir su içeyim bari ya.
Amon'a yapacağım biliyorum. Beklesin orada.
Franco nereye pustu acaba?
Lastik sesini kaplıyor. Yapalım gelsene.
Bekle tavşan yapacağım.
Oğlum yer mi Anadolu çocuğu sizi orada? Mal mıyım lan ben o kadar da, Allah Allah. Hem kendi görüş veriyor hem şey görüş veriyor. Franco hiç tutturamıyorsun lan.
Gerekiyor.
Daha taşı atıyor benim gibi de skill'leri.
Sesini abi bekle.
Yapma be, tam kaplumbağa diyecektim. Ha biz almışız.
Yo kaçamayabilir. Bana onu tavşan yaparsam öldürürüz. Gel. Bekle.
Yapabiliyorsan.
Bu manyak altını kesiyor bana bırakıyor.
Dedim ben.
<laughs> Clint ya çok iyi, teşekkür ederim Clint. Ha Amon geldi.
Basıp gitmesin. Bas bas ne? Can bas bana.
Tamam bir yerinde dur 2 dakika.
<laughs>
Kılıçlıyorsun diyorsun ondan sonra bana diyorsun.
Ulan beleşkil kaçtı ya.
Nasıl basayım ben sana? Hasan abi geleyim mi yardıma?
Yok şu an bir şey yok.
Tam denize gittim.
Clint kaçtı, base attı muhtemelen. Neyse bu Clint mal çıktı ya. Korktum ben iyi oynuyor diye.
Şunun canı azıcık biliyor musun? Şuna bak.
Burada kimse yok. Amon nerede ya?
Ben boş verin ya.
Amon'u görmüyorum. Yine geldi kesin bu buraya.
Deniz gel. Sana.
Gene kesti altınları bana bıraktı ya manyak. <laughs> Clean sal ya. Çok iyisin. Eşarbını yan bağlama.
Yanayla oynuyoruz ama oynuyor.
Ha, düşürelim onu da düşürelim ya. Düşsünler önleri.
Bende sıkıntı yok ya, ben oynarım oraya.
Gelin.
Bu canımın herhangi bir hükmü yok şu anda.
Şu an bir yardıma ihtiyacım var ufaktan aslında ama.
Biliyorum. 4, 3, 2, 1. Geldim.
Allah razı olsun ama şeyde ulti attım ama.
Ne yapayım?
Ver.
Bu şekilde gelemezdim.
Kazanamaz.
Üçte biri işte ya.
Geri kazandık ya abi. 2-2. Ben bir kere nan aldım. Bir de başka bir şeyden o zaman aldım.
Vay hayvan vay. Yeter ya. Darladı darladı durdu beni ya.
Ya ay Allah ya.
Ya benim manam da bitmiş ya.
Deniz ultim var mı?
30.
Müebbet mi yedin?
27.
Deniz müebbet mi yedin?
Bir tık öyle.
<laughs> Tamam olsun.
20,
Fani
Bana ulti attı da.
16,
zaman, fani zaman al da o kadar çok şey yapmayalım, beklemeyelim ya.
Abi gitti o.
Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar oradan bence geri çekilelim artık.
3, 2, 1.
Abi bu ne ya?
Yok yok. Kurtarabilecek mi? Hadi.
Kurtuluruz canım. Sıkıntı yok ondan da. Bakalım o değil de
Süper.
Gitti.
bunu kim kurtaracak acaba? Ben onu çok merak ediyorum. Bu nasıl kurtulacak?
Ben base'e gidiyorum. Yeter artık ya.
Ben de çıktım. <clears throat>
Ya.
Helal olsun. Bravo.
Biri bağırdı. Kim bağırdı?
Ben onu da.
Ya
İkinci itemi bitiremedim ya. İkinci itemi bitirseydim ben ölmezdim orada da bitiremedim daha.
o ne yaptı lan?
Aslan abi yukarı gidiyor.
Hı hı.
Aslan abi
Evet evet. At, at bakalım.
Gitsin ya. Orta kule alalım artık. Yeter ya.
Üç kişi girerken iyiydi.
Kalkanım yok ki şimdi.
ulti açık. Ulti açık. Orman gireceksen Kurtuldum.
Tavşan olur hazırsanız.
Buradalar.
Kilin çaldı, kilin çaldı bekliyor.
Buradalar.
Hı, kaçmış.
Ultiyi attı bana bu arada. Ultiyi attı bana. Öldürdüm onu. Onu da öldürdüm. Onu da öldürürüm abi.
Kaplumbağa, kaplumbağa,
Onu da öldürürüm.
Var.
Sen buraya gel.
Ey maşallah. Ey maşallah.
Sen buraya gel artık.
Helal be.
Ah be Deniz be.
O kaçar.
Bir ultin olsaydı onu da öldürürdüm ha.
İş. Tamam.
Çok da zorlamamak lazım bence.
Ben manyak atmaya niyetli.
Ama onun hiç hasarı yok ha. Bana mı öyle geliyor? Ana kaplumbağayı nana almış. <laughs> Çok iyi ya.
Var.
Nana deyip geçmeyin. Tek atıyor artık ya. Çalamadım ya. Niye öyle oldu? Ana bu nereden çıktı?
Allah. Hop.
Zask'ı kaçırmayın Zask'ı.
Nerede o?
Zask'ı kaçırmayın.
Nerede?
Gidiyor.
Kapattım.
Onu bana bırakın. Bırakmayın ya da. Siz alın.
Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacak? Bıraktım.
Naneyi yedi.
Ben böyle de mütevazi bir insanım bak.
Doğrudur. Doğru.
Adam kule
Abi Klee çok iyi ya. Bütün yengeçleri bana saldı herif ya.
Böyle da olmaz. Şimdi ne yok. <laughs>
Aa.
Ne oldu?
burada.
Sen de.
Al al abi al.
Beni kesecekler herife bak. Lan. Lord'u öldürecek.
Hırsızlar.
Lord'u öldürecekti beni herif ya.
Alo. Aa geliyorum geliyorum geliyorum.
Bence Lord'a girmeyelim.
Ana.
Geldim abi oraya. Geldim. Oynarsanız oynarız.
Oraya hiç girmeyin bence, kaçın oradan. Canım yok.
Deniz öldün mü?
Öldüm ben.
Yüreğimizde yaşıyor. Oo kuleye alacaklar lan.
Öldüm.
Minyonların bereketine bak yalnız ha. Uf.
Lord'da kimse var mı? Yok değil mi?
Keşke.
Franco ne yapıyorsun oğlum? Senin için niye etmek lan? Git adamlara yardım et manyak.
Öyle olacağını görmedim.
Kötü. Değil yani oldu.
Lan parayı
Yapma Deniz ya.
Ne oldu be? Lord'u alalım arkadaşlar.
Vahşi geliyordu ya. Vahşi geliyordu.
Lord'a gelecek kimse var mı benden?
İntihar ettim sinirden.
O kadar kızdım diyorsun. Ben Lord'a girdim ama çaldırmayayım şimdi, ben bu Lord'u bırakayım mı?
20.
O kadar aldım ya.
Deniz niye çalıyorsun orada ya? Vahşiyi.
Deniz'i ifşalayacağım Ramazan günü çaldı diye.
<laughs>
Mübarek günde 3 aylarda hem de.
İki kere, iki kere günah bu arada.
Abi gelsenize. Franco beni kovalıyor. Ne yapıyorsunuz? Alo.
Ben aşağı gidiyordum. Geliyorum.
Tamam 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 tamam. Kaçtım galiba.
Tamam.
Aa, hop.
Ulan kuleye minyonlar aldı ya. Şerefsiz minyonlar. Ne biçim minyon lan bunlar? Şuraya bak. Kim ittirdi lan burayı bu kadar? Heriflere bak ya.
Ay o şeyi atlarınca ya. Şeyi.
Bu oyun biter bence. Abi hiç skorum yok ya. 3-9 nedir ya? Eyvah gümüş alacağız ha. Abi takım çok iyi oynayınca böyle oluyor işte bende ya. Oynayamıyorum. Şarkımızı söyleyelim o zaman. Eşarbını yan bağlama.
Bozacak mı abi telefon çalıyor bir şey işte.
Abi şu Nana'yı bana aldırmayın ya.
Yo, bilerek öldürdüm kendimi ya. Bilerek öldürdüm orada kendimi. Base'e gidiyordum ben adamların base'ine.
Yani bu salamadığında kazanıyoruz diğer şeyden ya.
Kazanıyoruz.
Ha gayret. Mistiye 2 yıldız kaldı.
<laughs> Sen niye Türkmen Türkmen gibi konuşuyorsun?
Ya buz kasmaya çalışıyorum. Bu savaş alamıyorum. Ya 19 ve 7 gittim.
Haydi biz de verelim.
Abi. Nana'yı ben almayayım.
Buz
Rakibe yazık abi. Yok arkadaş.